Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün yanımda bir sürü hediye paketi var ve bu hediye paketlerinin hepsi sizin. Çünkü yılbaşı yaklaşırken hem Instagram takipçilerime hem de beni burada takip eden YouTube'daki abonelerime hediye vermek istiyordum. Ama ne veririm, ne versem, neyi severler, nasıl olacak bu iş diye düşünürken dedim ki en iyisi ben onlara sorayım. Acaba en çok hangi hediyeyle mutlu olurlar? Ve Instagram'dan bir post paylaşmıştım. O postu da buraya bir yerlere koyarım. Ve dedim ki size, e, yılbaşında size hediyeler dağıtmak istiyorum ama acaba ne olsa bunlar? Ve siz de bir sürü şey söylediniz. Ve sonrasında da en çok istediğiniz şeyleri göz önünde bulundurarak böyle bir liste çıktı ortaya. Şimdi başlıyorum, neler olacak yılbaşı hediyeleri arasında ve bunları tabii ki nasıl kazanacaksınız onu anlatacağım. on kişiye ttec'ten böyle bir mobil şarj cihazı hediye edeceğiz. Bu mobil şarj cihazında bir özelliği olacak. Üzerinde kendi adınız ve soyadınız yazılı olacak. Eminim ki hepimiz şarj sıkıntısı çekiyoruz. O yüzden bunu sizi mutlu edeceğini düşünüyorum. E, Pine and Mine'dan e, biliyorsunuz bu yıl e, yeni bir girişimimiz olmuştu ortağım Nesli ile birlikte. Ve onunla birlikte böyle bir marka yaratmıştık Pine and Mine diye. Sağ olun, siz de onu çok desteklediniz, sevdiniz. Şimdi iki kişiye Pine and Mine'dan tebrik kartı hediye etmek istiyoruz. E, bu isterseniz sizin için böyle hazırlayacağımız bir aile kartı olabilir. Ya da sadece kendi isminize özel bir kart olabilir. Artık kazandıktan sonra kim kazanırsa o söyler, biz de ona göre hazırlarız. Hotiç'ten sürpriz hediyeler olacak. Bunlar da beş kişiye. E, hediyelerin ne olacağını açıkçası henüz kararlaştırmadık. Ama e, Hotiç'ten eminim ki hoşunuza gidecek aksesuarlar olacak içinde. Başka ne olacak? Ezelins ajanda. Geçen sene de kullanmıştım ben bu ajandayı. Bu sene de kullanacağım. Ee, yeni yıl yaklaşırken tabii ki hepimiz eğer ajanda severler yeni ajandalara geçiyoruz. Ee, bunları ben çok severek kullanıyorum. Sizin de hoşunuza gideceğini düşündüm. Ve beş kişiye de bu ajandalardan yollayacağız. Sırada Jo Malone hediye paketleri var. Yine beş kişiye içinden Jo Malone'dan e, güzel tatlı parfümlerin, mumların, oda kokularının olduğu bir paket gidecek. beş kişi kazanacak bunda. Bakalım kimler olacak. Ve e, iki kişiye de, iki tane anneye de ya da iki çocuğun şansına da diyelim. E, Unigo'dan oyun matlarımız var. Çok büyük olduğu için biraz bunu size zor göstereceğim ama şöyle alacak olursam, bakın Allah, Böyle kocaman oyun matları olacak. Ben bunu evimde, Mert'in odasında hem de salonumuzun ortasında bol bol kullanıyorum. Size de bol bol gösteriyorum. O yüzden de artık iki kişiye hediye edelim istedim. Ee, ve umarım ki e, çocuk bekleyen, e, bir bebek odası yapmak üzere olan ya da bebeği yerlerde sürünen birilerine gider bu hediye. E, eminim ki onlar sadece katılacaklardır. Şöyle yere attım. Şimdi de son sürprizimi açıklıyorum. Ee, Instagram'da paylaştığım postun altında birçoğunuz bir buluşma ayarlasan keşke demişsiniz. Ee, keşke daha kalabalık olsaydı ama sadece on kişiyle evet buluşacağız. Ee, o postu gören Bobbi Brown e, güzel bir workshop e, hazırladı. Birlikte sizinle, o on kişiyle birlikte hem gece makyajı hem yılbaşı makyajı tiyoları öğrenebileceğimiz ve birlikte sohbet edip bir şeyler atıştırıp güzel birkaç saat geçirebileceğimiz bir toplantı olacak. Ve bu toplantı da yirmi dokuz Aralık e, akşam saat altı ve sekiz arasında olacak. O yüzden lütfen ona katılmak isteyenler bu tarihlerinin boş olup olmadığına e, önce bir baksınlar. E, Nişantaşı'nda olacak. E, Nişantaşı Bobbi Brown mağazasında olacak bu görüşmemiz. E, ve tabii ki şimdi anlatmam lazım size nasıl kazanacaksınız, nasıl katılacaksınız. Şöyle bir şey düşündüm. Aslında yani umarım ki mantıklı olanı budur. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. O yüzden e, bu sistem çok güzel işlemezse ne olur e, kusura bakmayın ama başka bir yöntem gelmedi benim aklıma. Bir kere tabii ki e, bu hediyeleri kazanma şansı yakalamak için burada olmanız gerekiyor. Dolayısıyla kanalın abonesi ve Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor. Sonrasında da Instagram adresinizi ve de adınızı, soyadınızı, buradaki hangi hediyeyi kazanmak istiyorsanız onunla birlikte videonun altına yorum olarak bırakmanızı istiyorum sizden. Örneğin et İrem Güzey, İrem Güzey, ttec şeklinde yazacaksınız. Bu videonun altındaki yorumlar dört gün boyunca birikmeye devam edecek ve dört günün sonunda, örneğin bu video salı günü yayınlandıysa cumartesi günü akşama kadar o yorumları ben okuyacağım. Tek tek markaları, hangisi kim, kim neye katılmak istiyorsa listeleyeceğim ve sonrasında da gayet adil bir şekilde random nokta org'la birlikte online siteden bu kişileri, kazanan kişileri seçeceğim. Ve sonrasında da bu videonun açıklama kısmına yazacağım. Yani dört gün sonra geldiğinizde bu videonun açıklama kısmında kazananları göreceksiniz. Dördüncü gün bittikten sonra akşamına bakabilirsiniz. Ee, biraz benim için zor olacağını tahmin ediyorum ama e, elimden gelen en hızlı şekilde bunu yapmaya çalışacağım. Umarım e, bu fikir hoşunuza gitmiştir. E, umarım hediyeleri beğenirsiniz. Umarım e, en çok isteyenlere mi çıkar diyeyim artık, ne diyeyim. E, hepinizin şansına olacak birazcık da aslında. Bugünün videosu da bir duyuru videosu olmuş olsun. İlk defa böyle bir video çektim. Umarım bu bahsettiğim sistem işe yarar. Çok karıştırdım mı aklınızı bilmiyorum ama başka hiçbir yöntem gelmedi benim aklıma.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.